Evet arkadaşlar, bu videoda Kur'an'ın dört yüz altmış ikinci sayfasının detaylı analiz okuyuşunu gerçekleştireceğim inşallah. Başlamadan önce şu hatırlatmayı yapayım. Sizler de bu videoları çevrenizle paylaşabilirsiniz. Böylelikle daha çok insanın Kur'an öğrenmesine vesile olabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Euzu Besmele'yi biraz daha hızlı geçiyorum. Sonra sayfayı detaylı anlatacağım. Başlıyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde. Başlayalım. Bakın şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Ee, uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Medde munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz. İnne enzelne. Bakın burada ihfa var. İhfa yapacağız. Z keskin. Enzelne aleykel kitabe linnâsi. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Linnâsi bil hakkı deyip durduk. Arkadaşlar en sonunda ki harf şeddeli olduğu için e, ne yapıyoruz? Birazcık vurgulayarak duruyoruz. Bil hakkı bu şekilde. Femenihtedâ felinefsih deyip durduk. Devam edelim. Ve men e, buradaki cezim nununda ihfa var. Ve men dalle fe innema şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Fe innema yadillu aleyha deyip durduk. Ve ma uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Medde munfasıl var burada. Bir elif tutuyoruz. Ente derken burada ihfa var. İhfa yapacağız. Ve ma ente aleyhim derken cezimli mimden sonra harekeli b geldiği için dudak ihfası var. Bir elif tutmamız gerekiyor. Aleyhim bi vekil. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Allahu derken Allah lafzı kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanıyor. Allahu yeteveffel enfuse derken burada ihfa var. İhfa yapacağız. Enfuse hine mevtiha velleti lem temut fi menamiha deyip durduk. Devam edelim. Feyumsikulleti qada aleyhel mevte ve yur. Bakın ra harfi cezimli. E, bu iki satırda biraz az tecvidli olduğu için hızlı devam ettik. Ve yur derken ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için ra harfi burada kalın okunacak. Ve yur silul silul uhra ha boğazdan. Uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Burada da uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Bunların ikisi de medde munfasıl. Sadece bir elif uzatıyoruz. Uhra ile ecelim. Bakın e, burada idgam-ı me'al gunne var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Ecelim müsemme. Şeddeli mim var. Mutlaka bir elif tutmamız gerekiyor. Bir de bakın e, iki üstüne bitmiş. Ayet veya durak sonunda son harf iki üstüne alırsa nasıl duruyorduk? Tek üstün var gibi okuyorduk ve bir elif uzatıyorduk. Öyle duruyorduk. Devam edelim. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Hatırlayın kural neydi? Nun harfi bir de mim harfi şedde alırsa mutlaka bir elif tutulur. İnne fî zâlike. Bakın şu çeker işaretleri harfin üstüne de gelebilir, altına da gelebilir. Bunları gördüğümüzde sadece bir elif miktarı çekiyoruz. Z peltek ve ince. Zâlike le âyâtilli. Bakın tenvinden sonra lam gelmiş. O zaman burada idgâmı bilâ gunne var. Ne yapacağız? Bu lam harfini şeddeli şekilde okuyacağız. Le âyâtilli kavmin.
Derken burada tenvin var. Sonra y gelmiş. İdgam-ı meal gunne var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Li kavmin yetefekkerun deyip durduk. En sonunda dururken medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Emittehazü ha boğazdan zü peltek ve ince. Min du derken burada ihfa var. İhfa yapacağız. Min dunillahi. Allah lafzı <coughs> ince okunması gerekiyor burada. Çünkü öncesindeki harfin harekesi altta. Allah lafzının alttan giriş yapılırsa Allah lafzı ince okunur. Devam edelim. Şufa'a deyip durduk. Ayn boğazdan uzun metten sonra küçük elif geldiği için medde muttasıl var. Dursak da geçsek de medde muttasıl var. İki elif uzatıyoruz. Ee, bir de bakın duracağımız zaman son harf cezimli oluyor. Elif harfi cezimli olursa birazcık vurgulanırdı. Şufa'a bu şekilde. Kul. Devam edelim. Evvelev kanu la. Bakın lam elifte tek bir hareke varsa bir elif uzatılır. Unutmayın. Bakın tek bir harekesi var. Bir elif uzatıyoruz. La yemlikune şey'evve. Bakın tenvinden sonra V gelmiş. İdgam-ı meal gunne var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Şey evvele. Bir elif uzatıyoruz. Lam elifte tek bir hareke varsa bir elif uzatılır. Ya'qilun. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Kulli derken bakın burada idgam misleyn var. İdgam misleyn tanımı neydi? Bir harf cezimli olup sonra aynı harf harekeli gelirse idgam misleyn olurdu. Burada, bu da lam harfidir. Şu Allah lafzının başındaki lam harfi de lam harfidir. Dolayısıyla idgam misleyn var arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Bir tane lam var gibi okuyoruz ve şeddeli okuyoruz. Kullillahi. Bu şekilde. Kullillahi. Allah lafzı tabi burada ince okunacak. Çünkü öncesindeki harf olan şu başındaki lam harfinin harekesi altta. Allah lafzının alttan giriş yapılıyorsa Allah lafzı ince okunurdu. Devam edelim. Kullillahi şefaatu cemi'a deyip durduk. İki üstüne bitmiş. Nasıl duruyoruz? Tek üstün var gibi ve bir elif uzatıyoruz. Öyle duruyoruz. Devam edelim. Cemi'a bu şekilde. Lehu, hü bir elif uzatıyor. Öncesindeki harf harekeli ise h uzatılırdı. Lehu mulkus semavati vel arda. <coughs> Ra harfi cezimli. Öncesindeki harf yine üstten bağlanınca ra harfi kalın okunacak. Vel ardu deyip durduk. Devam edelim. Su peltek ve ince. Şeddeli mim var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Sümme ileyhi. Hi burada uzatmıyor arkadaşlar. Öncesindeki harf hareketsiz ise h uzatılmaz. Yani cezim ve şedde hareket değildir. Unutmayın. Dolayısıyla buradaki y hareketsiz olarak kabul ediliyor. Dolayısıyla hi uzatılmıyor. İleyhi turru. Ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için ra harfi kalın okunmuş, okunuyor. Turcaun. Medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Ve izâ z peltek ve ince. Ve izâ zükirallahu. Allah lafzı kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanmış. Vahdehu şmeezzet. Z keskin. Kulûbullezîne. <laughs> La. Lam elifte tek bir hareke var. Bir elif uzatıyoruz. La yu'minûne. Cezimli elif var. Birazcık vurguluyoruz. Yu'minûne bil âhirah deyip durduk. Bu şekilde T ile bitirerse nasıl duruyorduk? İki nokta iptal oluyor. Bil âhirah bu şekilde. Ve izâ z peltek ve ince. Zukirallezîne min du derken burada ihfa var.
Min dunihi uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Medde munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz. İzâhum yesteb. Bakın B harfi cezim almış. Kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. En sonunda da medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Yestebşirun. Bu şekilde. Kulillahümme. Bakın şeddeli mim var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Fadiras semavati vel ardı. Ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstte bağlanıcı. Ra harfi burada kalın okunacak. Vel ardı alimel gaybi ve şehadeti ente. Burada ihfa var. Ente tahkumu beyne ibadike fîmâ kânû fihi. Hi burada uzatmıyor arkadaşlar. Öncesindeki harf hareketsiz bakın. Y harfi hareketsiz. Öncesindeki harf hareketsiz ise H uzatılmazdı. Fihi yahtelifun. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Velev enne. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Velev enne lillezine zalemu. Bakın buradaki z ince. Peltek ama ince. Buradaki za peltek ama kalın. Lillezine zalemu ma fil ardı. Ra harfi cezimli. <coughs> Öncesindeki harf üstten bağlanan için Ra harfi burada kalın okunacak. Cezimli ra kalın okunacak. Fil ardı cemi'an ve tenvinden sonra v gelmiş. İdgam-ı meal gunne var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Cemi'an ve mislehu ma'ahu. Hü bir elif, bakın buradaki iki hü de bir elif uzatıyor. Öncesindeki harf harekeli ise h uzatılırdı. Ve mislehu ma'ahu leftedev bihi. Şu şeker işaretlerini mutlaka bir elif uzatıyoruz. Miyansu derken burada ihfa var. İhfa yapacağız. Ee, buradaki uzun metten sonra küçük elif geldiği için meddi muttasıl var. İki elif uzatıyoruz. Miyansu'il azabi yevmel kıyameh deyip durduk. Bu şekilde T gelirse ne oluyordu? H var gibi <coughs> okuyorduk. Yani iki nokta iptal oluyordu. Dolayısıyla burada H var gibi okuyorduk. Kıyameh bu şekilde. Devam edelim. Ve bede ve bede lehummi. İdgam isteğim var. Mimle yapılan idgam isteğin olduğu için bir elif tutmamız gerekiyor. Lehum minallahi. Allah lafzı kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanıyor. Minallahi ma lem yekunu yahtesibun. En sonunda meddarı tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Evet, sadakallahu azim diyoruz. Bu dersi bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah.